Ben kötü değildim, sen çok iyiydin Yasuo diyor. Oha, Roxan 1100 lira yolladı abi, Yone çeker misin lütfen demiş. Tamam çekiyorum, bunu sen istedin. Selamlar, bugün top lane'de Yone oynayacağız. Karşımızda Warwick, bariyerli bir Warwick. Roxan adında bir izleyicim 1100 lira bağış attı canlı yayındayken ve dedi ki Tao'cum Yone oynar mısın?
Geriye kalan sadece avlanmak.
Güzel. Baya başarılı bir 1v1'di. Sessizce base'imizi atıyor. Arkadaşlar 1100 lira belki büyük gelebilir bazılarınıza ama bunun %30'u YouTube'a gidiyor. Yani geriye 770 falan kalıyor sanırsam. %15'i devlete vergi olarak gidiyor. Ondan sonra da 600 lira falan kalıyor. Neredeyse yarısı gidiyor değil mi? Roxan Yone'yi bayağıdır istiyordu, o yüzden dileğini kırmayacağım. Kanalda da bayağı çekmemi isteyenler vardı zaten. Gecenin 3'ü karşınızda Yone. Warwick'de deldik geçtik güzel bir spacing yaparak. Arkadaşlar ayakkabımızı da aldık. Yavaş yavaş oynayalım. Bariyer de yok zaten şu an.
Ruhlar alemi tuhaf bir.
Görüyorsunuz değil mi? İleri geri nasıl yapıyorum.
Elveda. Bir zamanlar onur her şey.
Bu kadar basit ya. Sürekli yürümen lazım ama. Belki izlerken çok basit gelmiş olabilir ama aslında öyle değil. Sürekli yürüyorum. Buradan da base'imize doğru ilerleyelim bakalım. Base'den attın, iki hançer çek. Yone oynuyorsanız oyun başında saldırı hızı çok önemli. Güzel takımımızda fidliyor. Önce saldırı hızı ayakkabısı, sonrasında nişancı yayı. Bunları alırsan rakibini mahvedersin.
Ya vazgeçeceksin ya da kılıçtan geçeceksin.
Bu sefer de o güzel oynadı. E'sini iyi kullandı. Şu an Warwick'in bariyeri dönmüş olabilir. Uçması hataydı. Demiştim.
Güzelce kestik. 31 milyon. Burada da bir 31. Hızlı base atalım. Arkadaşlar çok güzel başladık. Savaş çizmesi üzerine bu. Bir tane daha saldırı hızı ilerliyorum. Şimdi içinizden şey geçiyor. Acaba Warwick'e karşı ağır yara almalı mıyım? Ya da bariyeri varken ben bu adamı nasıl keseceğim? Arkadaşlar kısa trade'ler alıp öyle oynayacaksın. Bak tekrardan göstereceğim size. Bu arada bu aralar güzel destekliyorsunuz. Çok teşekkür ederim destekleriniz için. Mükemmelsiniz abi. Video like atarsanız sadece bir saniyenizi alır ve kanal önerilir. Yine geldi bende.
Alacağım.
Bu sefer benim bitkinliğim vardı tabii ki. Bence burayı dondurabilirdik ama ittirelim. Ben kule altına almayı daha çok seviyorum.
Pişmanlık seni yavaşlatır.
Warwick gelirse şöyle bir üzerine oynayacaktım ama gelemedi.
Dört yanı
Arkadaşlar şu an Warwick'le savaşmamız saçma. Onun yerine gideceğiz, proxy atacağız. Minyonların geldiği yeri görüyorsunuz. Rakip minyonlar da oradan geliyor.
Açlıktan ölür. Çelik rüzgar.
Totem mi attım, belki bir ayrı gelir.
Kesip at. Çelik ve ruh. Aslanın kılıçların adını.
Gördünüz mü çalıyı nasıl kullandım? Minyonların geçtiği yerde görüyoruz. Kule altını kaçırmayalım.
Deniz kenarında kayalıklarda tuhaf bir ruh. Gölgeler.
Geleceğiz şimdi kule altınımızı alacağız. 8 leveliz, 6 level, 66 milyona 27 milyon. Bu videoda like hak etmediyse hangi videoda like hak etsin değil mi? Challenge videolarımız devam edecek. Biraz daha duralım, Kraken parası biriktirelim.
Yırtan gel.
Güzel tuttuk.
Yalanları del geç.
Şunu da tutabilseydim tam paramız oluyordu bu arada. Yine de biraz bekleriz, paramızı doldururuz. Buradaki minyonları kestiğiniz için arkadaşlar bayağı bir zaman kazanıyorsunuz. Zaman kazanınca da böyle base'de bekleyip eşyanızı alabiliyorsunuz. Mesela şunu yapın abi, yeteneğine basın. Eşyayı aldın, yeteneğe tekrardan bas, geri dön. Lane'e tekrardan geldim. Minyonlar nerede? Benim istediğim bir yerdeler zaten.
Zaman.
Kötü ultiyi de.
Güzel, canımız bile gitmedi.
Kuşkunun kölesi olmuş tatlı masalları
Burada üzerimizde oynarsa bilin ki Briar da geliyordur. Hatta Briar ulti sesi duyarsak bize geliyordur demektir. Ah be, ne kötü oynadım.
talihin göstergesi.
Ulti atar diye bekledim.
Çelik rüzgar.
Arkadaşlar bakın, bir adım geri vites yok. Full rakibi kesmeye oynuyoruz. Şimdi Grace kurtçukları aldığı için kuleyi rahat indirebileceğiz.
Seni kendinden kurtaracağım. Saklanacak yer yok.
Kule altını aldım. Ulti atabilir.
Bu yüklerden vazgeç.
Şu an tam ultisini yemelik bir pozisyon, o yüzden <laughs> base atalım, şımarmayalım. Ya da şu wave'i alıp öyle base atalım.
Belki sersem kardeşim. Ruhunu çıkar.
Burada öldük. 3 kişi gelmişler yani. Bu ulti bastı. Bu bastı. Kraken'i çektin. Savaşçı çizmelerini aldın. Sonraki alacağın eşya ne olmalı? Arkadaşlar şu an Halet Dansçı buff yedi. O yüzden alabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla. Sanırsam skor Warwick'e kalmış ha. Artık bize para verecek. Güzel. Arkadaşlar kanalda challenge videolarımı istersiniz. Yüksek elo videolar mı? Düşük elo'dan nasıl çıkılır mı? Diğer YouTuber'larla vs falan mı? İstediğiniz içerikleri yorumlara yazın. Seve seve çekeriz. Burada da ilk kuleyi alacağız zaten. Oradan da ayakkabı görevini tamamlamış olacağız. Gece 3.16 olduğu için çok bağıramıyorum arkadaşlar. Böyle konuşuyorum. Kulemizi indirdik. Ayakkabımız gelişti. Her gün saat 10'da yayınlarımız oluyor. Yayınlara beklerim. Abone misiniz bize kontrol edin arkadaşlar. Bazılarınız video bildirimlerini almadığını söylüyor. Bazılarınız ama gerçekten aboneyim falan sanıyor. Bir kontrol edin. Güzel kesmedik mi? Warwick koşmaya başlayacak.
Çok temiz bir base'di. Buradan geldim çektik pelerini. %80 kritiğimiz oldu. Canımızı fullledik, ilerliyoruz. Arkadaşlar bakın top lane'de işimiz kalmadı değil mi? Mid'e geldik. Burayı kesiyoruz.
Kader
Güzel. Üzerine kuleden 300 altın. <laughs> Şu bebeğin annesini getirip balkondan aşağı atacaksın diyor. Öyle şeyler yapmak yok.
İnsanlar yalan söyler.
Arkadaşlar tam olarak şu anda ne yapardınız? Tabii ki vadiye gitmemiz lazım. Karakter ne kadar rahat kesiyor ya. Cartürt baksanıza. Geldim buradan 200 altın aldım değil mi? Hızlı base atma özelliği kazandım. Üzerine bu kuleyi yıkacağım. Oradan da 700 altın alacağım. Kafamızı kullanarak yone oynuyoruz. Arkadaşlar videonun başından sonuna kadar full öğretici yapıyorum size. Anlamadığınız bir şey varsa sorun. Ama anlamayacağınız bir şey kesinlikle videoda yok. Açtım. Olmadı. En azından orayı yık ya kanka. Ebedi'yi bitirdik. Arkadaşlar dakika 17'deyiz. 180 CS'imiz var. 10 CS per minute'i geçmişiz. Bu video harbiden like hak ediyor. Zaten oyun şöyle başladı. Hani oyun başına Warwick'i outplay'ledik. Oradan sonra kasılmaya başladık ve olaylar olaylar. Ben bir bot lane'e ineyim ya. 439 hareket hızımız var şundan dolayı.
Ardından hakikatleri.
E'yi kaçırdı. Ultiyi tutturdu. Ben de çok dangalak gibi oynuyorum ya. Tam buna hiçbir şey tutturamıyorum.
Cart curt cart curt cart curt FF sesi geliyor.
Ruh açıkta.
Çok abarttım ya. Arkadaşlar bu eşyaları aldıysanız bir tane ölümsüz kalkan yay çekin. En sonda bir tane kana susamış. Bir daha sizi kimse öldüremez. Şimdi burada mouse'u düzgün kullanabilirsem tüm rakiplerimi keserim. Baron alıp bitirin bu adamı dinleyin, bir şeyler biliyor galiba diye. Herkes flash atsın zaten ya. Arkadaşlar orada kalkan yaya güvendim. Bugünlük yone maçımız bu kadar olsun. Bunun arkasına başka bir şampiyon atacağım. Sürpriz olsun size. Doğradık. O zaman kuleyi de indirelim. <laughs> 400 altını da oradan aldım. Son eşyamız da bitiyordu. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Like'ını atmayı unutma. Arkadaşlar 15.3.6 16.600 altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de 36.600'de koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Hazırsanız ikinci maça geçiyoruz. İkinci maçtayız.
Arkadaşlar level 1 cheese taktiği mi atacağız yoksa? TAOWB mi geldi diyor. Nasıl anladın lan? Cellat mı geldi? TAOWB'yi de bitmedik demeyeceğim diyor. Hadi bakalım kardeşim. Aa, bizim takımda yalnız diyor. Voli 1 oynuyor şu an. <laughs> Arkadaşlar Yasuo nasıl oynanır? Kombolar nasıl yapılır? Rakibi dürtüp nasıl geri çıkabilirsiniz? Bunları anlatacağım. Top lane'de oynaması bir tık sıkıntıdır bu karakteri. O yüzden düzgün oynamanız lazım.
Büyüyor. Benimki
Güzeldi.
Karmaşanın yolunda yürüyorum.
Hadi gel base'imizi atalım, iki tane hançer çekelim. Geçen oyunun benzerini yaptık değil mi? Bitkinliğin gücünü görmüş oldun. İki tane hançer, bir pot ilerle. Şimdi ne olacağını açıklıyorum size. Voli pasifi yüzünden burayı ittirecek. Ben donduracağım. Dondurunca da böyle kayıp vuracağım, kayıp vuracağım, kayıp vuracağım. 4 tane yapınca dördüncüde rakibi atlayacağım. İzliyorsunuz arkadaşlar bakın. Geldim.
Kargaşa aranızda.
E, Q. Çıktım geri. Bak direkt üzerine oynamıyorum. Q.
Duygularımdan güç al.
Bak görüyor musun?
Fırtına kopacak. Evren kaos istiyor.
Sadece sağ tıka bıraktım.
Ben ışığı avlıyorum. Gölge etmesinler, başka düşman istemem.
Level atladı lan, şansa bak. Onu da kestik. <laughs> Arkadaşlar lütfen like'ınızı atın. Bugün çok like dilendim ama arkadaşlar son iki videodur bir izlenme düştü ya, anlamadım. 30.000 falan izleniyordu yine videolar. Yani düzeltmiştim. Challenge videolarını seviyordunuz. Sonra bir Yunara videosu attım. Hiç izlenmedi. Burayı oynamayalım ya. Trundle gelebilir. Trundle da oradaymış harbiden. Yine nasıl oynayacağım yavaş yavaş.
Ateşin hırsı. Öfkem büyüyor. Ateşim ışıktan korkmuyor.
Güzel, Trundle'ı öldük. Şimdi orada base atabileceğini sansın.
İşte hayat bu. Evren kaos.
Gerçekten savaşıyor musun benimle?
Savaşlar.
<laughs> Adam ikiye bak, İshalimi tutamıyor.
Düzenin her yerini Bir kargaşa gizli. Öfkem büyüyor.
Güzel de.
Beni zapt edemezsiniz. Duygularından güç al.
Buraya Trundle gelir mi sizce?
Gölgeye.
Hadi şımarmayalım.
Düzen yalnızca.
Arkadaşlar Yone Yasuo kardeşlerle rakiplerin bir güzel içinden geçiyoruz. 7 level'e 5 level.
Karmaşa evreni ateşe veriyor. Ateşin hırsı. Evren kaos istiyor. Kaos yangın gibi her yeri kasıp kavuracak. Değişim rüzgarı.
Güzel de.
Öfkem büyüyor. Baskılar ruhun olan kölgen gibiyim. Değişim rüzgarı.
İnsan ileri doğru atar lan. Niye üzerime atıyorsun?
Evren kaos istiyor. Duygularından güç al.
<laughs> Yok kardeşim, öyle bir hasar alamaz.
Tüm kesinlikle
Beach'te bir mi girdin ne öyle diyor. Rünlerimiz de böyle arkadaşlar bu arada. Rakibimiz bile bize iltifat ediyorsa doğru yoldayız demektir.
kırıyor. Evren kaos istiyor. Duygularından güç al.
Güzel.
Mutlak hüküm bütün ihlallerin ilki. Öfkem büyüyor. Kargaşa yalanla.
Etkinliğim hazır boşa gitti ya.
Duygularından güç al. Hepsine. Evren kaos istiyor.
Fırtına da benim, yıldırım da. Hiddeti serbest bırak.
Arkadaşlar bu Yone ve Yasuo'nun devamı gelmeli. Benden lütfen isteyin.
Ateşin hırsı. Değişim rüzgarı. Demek benimle konuşmaya
İşte bunu beklemiyordum. Tepki bile veremedim zaten. Yine alet dansçı alacağız. Evinde kendi kendine hem burası top lane değil diyenler varmış.
Duygularından güç al. Gece şafağı yırtıyor.
Paşamız base de atmamış.
Karanlık yaklaşıyor. Öfkem büyüyor.
Sağ olsun Ezreal 700 altınımızı bıraktı. Ezreal bıraktı ama Volibear bırakmadı halen.
Hiçbir şey dindiremez. Öfkenin karşısında hiçbir şey duramaz.
Bir kritik de alacağım. Geçen oyun yaptığımız build'in aynısını yapıyoruz bu arada. Bakın buradan %10 hareket hızı geliyor. Buradan %15 geliyor. Oo, bu ejderden hareket hızı gelecek. Rakiplerin vay haline.
Evren herkesi mahvediyor. Evren kaos istiyor.
Yavaş oynayacağız arkadaşlar.
İraden duygularından güç al.
Ateşin hırsı. Özgürlük düzeni yıkmaktır. Evren
Güzel.
ikiye bölünmüş. Öfkem büyüyor. Cehennemin kılıcı.
Basamadım ya. Burada da bu arada Twitch'in görünmez olduğunu gördüm. Ona Q atıp şundan kayıp görüş alıp ulti basacaktım. Düşündüğüm hiçbir şey yapamadım. Ah be Blitzcrank. Şu 700'ü salsan şu an ebedi kılıcım vardı ya.
Biz itaat etmek için doğmadık.
Oğlum yine araya giden ben oldum ya. Garip bir şekilde Yasuo'ya ebedi kılıç almak saçma oluyor bu arada arkadaşlar. Hayalet dansçıdan sonra gidip ölümsüz kalkan yayı çekebilirsiniz. Çektiğinizde ölmezsiniz. Benim gibi ebedi rushlarsanız da bu şekilde defalarca ölürsünüz. O ne lan öyle?
Işık yenilecek. Kökünü
Ya kafayı yersin ya.
evren kaos istiyor. Öfkem büyüyor.
Takımı susturduk.
Yaşamak ızdırabı tatmaktır. Öfke, nefret, aşk, hepsi kaos.
Hadi milyonlar. Güzel de.
Beni dizginleyemezsen seni yok.
Yetmiyor gücümüz arkadaşlar. Dize getiriyorum. Ignite diyorum. Düşmanlarımın hepsi armor kasıyor. Daha ciddi oynamam gerekiyormuş şu an, onu anladım. Ben kötü değildim, sen çok iyiydin Yasuo diyor.
Güzel bir aldatmaca.
Kan mücadeleyle ortaya çıktı. Duygularından güç al. Büyüyor. İlk çiğnenen senin kuralların olacak.
Arkadaşlar bir de Dominik lazım ya kazanmak istiyorsak. Hiçbir tuşa basamıyorum. Dominik'i aldım. <laughs> Videonun sonu böyle mi olmalıydı? Ben tankladım, bizimkiler kazandı. <laughs> Arkadaşlar worst ending ya. Şunu aldığımızdaki hasarımızı göstermek isterdim size. Arkadaşlar maalesef böyle bitti. Bence çok eğlenceliydi. İki maçta da güzel öğrettim size. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. 15, 7, 8, 17.600 altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde oha. Vlad'la Ezreal zaten canavar gibi oynuyor daha bu arada. 40.800'de koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Çok uzatmayacağım, güzel bir gün geçirin. Mutlu olmaya odaklanın. Hayat kısa. Tadını çıkarın. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.